İyi akşamlar. Tabii maç değerlendirmesi de yapmaya gerek yok. Aynı şeyleri söylüyor. Tekrar tekrar aynı şeyi söylüyoruz. Çünkü dönemimizde 3 maçta ilk Beşiktaş maçı 10 kişiler. Oyuna iyi başlamıştık. Tempomuz da iyiydi. 10 kişi kaldığımız zaman fizik gücü olarak savaşmaya çalıştık. Oradaki bazı değerlerimiz oyun prensiplerinde işte fizik olarak, savunma olarak bazı şeyleri olumlu söyleyebiliriz. Ama bugün ve geçen maça baktığımız zaman bunlar yok. Top kullanmada, fizik tempolu hızlı oynamada, yani futbolun parametrelerinde sıkıntı yaşayan bir takımız. İşin tuhaf tarafı yani ve özellikle önemli tarafı, bunu ben biliyorum. Oyuncularla paylaşıyoruz. Oyuncular da aynı şeyi söylüyor. Yani çıkarken ya işte pas kaybı yaptık, işte daha baskılı. İşte yani bu tip eksiklerimizi tespitte bir sorun yok şu anda. Sorun çözümde. Bunu da eldeki oyuncular saha içerisinde iyi niyetle başarmalarına rağmen sahada ilk 45 dakika iki takım içinde yani iyi bir oyun yoktu. Yani oynanıyor ama izleyenler için hareketli, canlı bir oyun olmadı. İkinci yarı biraz biz oyuna daha şey kattık, hız katmaya çalıştık, top kullanmaya çalıştık. Bölüm bölüm pozisyon bulduk. Daha sonra yine aynı hatalarımızda ki ilk yarıda da oldu, bu ikinci yarıda da oldu. En büyük sıkıntımız o. Çok basit, hiç olmayacak şekilde top kayıplarımız var. Hani koşamazsın anladım ama top kaybı. Mesela hücuma gideceğiz, arkada boşluk var rakibin. Koşan oyuncu var, atarken kötü atıyoruz. Geride pas yap, tam çıkacağız, çıkarken olmayacak şekilde kaybediyoruz. Rakip zaten onu yapıyor. Her rakip bunu biliyor. Yani her takıma, büyük takımlara karşı da öyledir. Yani eğer büyük oyuncular ve takımsanız size rakip savunma yapar, kazandığı topla hızlı çıkar. Bunu değişen bir şey. Bunu da biliyoruz. Yani kaybettiğimiz zaman baskı yapmak, kaybetmeden topu çabuk çevirmemiz gerekirken bunları yapamadık. Bu da oyun akıcılığı ve üstünlüğümüzü tam anlamıyla ortaya koymadı. Çünkü çıkışta top kaybedince geriye koşular yaptık. İkinci yarıdaki bulduğumuz pozisyonlar yani oyun adına biraz olumluluk olsa da bizim için yeterli değil. Onun için şimdi yine aynı şeyi söylüyor. İşte bize bu yakışmıyor, kötü oynadık demeye doğru bulmuyorum. Çünkü artık belli bunları. Bunları saha sonucunun da vereceği bir moralle düzeltebiliriz ama sonuç gelmese bile o sonucu almak için daha çok istekli ve doğru oynamak durumundayız ki geride duruyoruz, doğru. Topu da kullanmak o da doğru ama yeterli değil. Rakibi tempolu hızlı paslarla geçmemiz gerekirken onlar da değiliz. Önde de bugün becerili oyuncularımızı kullanmaya çalıştık. Zaman zaman etkili olmaya çalıştı ama yeterli değildi. Yani rakip kapattığı zaman, birebir zaman sen hem birebir, ikiye birlerde, ara toplarında, şutta daha fazla pozisyon bulmamız lazım. Durarak yavaş oynarsak rakibin işini kontrol etmiş oluruz. Rakip de yeni oyuncuları fazla olan bir takımdı. O da öndeki becerili oyuncuları kullanmaya çalıştı. Onlar için normal ama bizim için oynadığımız benim dönemde 3 maçta en rahat kazanılması gereken bir maçken maalesef 2 puan daha kaybettik. İşte 5. maç ortada kazanılan bir maç yok. İlk 2 maçta, bu son 3 maçta Trabzonspor'un tarihinde belki az olan bir hadise. Mazeret ararsak buluruz tabii ama fiziksel olarak bir takım veya oyuncular istenilen seviyede olmadığı için mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü bir haftada maç yaptık. İlk maçtaki tempomuz belki büyük bir maçtı, onun için de olabilir. Bu maçta yoktu. O maçta oynayıp bu maçta temposu aradaki bir maçta oynamayıp oyunda fiziksel hiçbir gücünü görmediğim oyuncular oldu yani. Bu kötü bizim için yani. Şimdi hani üst üste maç oynayanlar vardı. Bunlardan Okay'dı, işte bazı oyuncular öyleydi, Cihan'dı. Tam oynayanlar da Eren'di, Sabek, Pedro'ydu, stoperlerdi. Yani bunlardan anlarım. Ama hiç oynamayan ikinci maçta oyuncularda da bu fiziksel düşüş bize sıkıntı yarattı. Yani bugün oyunumuz da iyi değil, sonucumuz da iyi değil. Kısaca bu. Öncelikle yapamadığı için moral bozukluğu ve sorumluluğu almada sıkıntıları var. Veya pas kullanırken tedirginlikleri var. Onu hissediyorum. Bu olabilir sonuç almadığı için. Çünkü beklenti büyük olduğu için. Mesela bugün maç bittiği zaman tabii ki Antep'te üzülüyor. Ama Antep'in üzüntüsü bir beraberlik de olsa bizim için iyiydi diyebilir. Ama bizde hiçbir oyuncu bunu diyemiyor yani. Oyuncu da onun farkında. Hem oyundan hem sonuçtan memnun değil. Onu görüyorum. Konuştuğu için de daha rahat da söyleyebilirim. Ama bu böyle işte durum tespiti yaptı, kenara çekilecek olay değil. Üç günde bir maç oynamak, oynadığım maçta ne kadar? 30 dakika oynasın diyorum. 10 dakika hızlı tempolu oyna. Yani kim olduğunu önemli değil. Yani birebir de iyi, 11-11 de iyi olmamız gerekiyor. Hadi diyelim 6-7 tane oyuncumuz iyi olsun. Onu sağlayamadık. Yani kenardan girdiğimizde mesela yetenekleri fazla olan, fizikleri eksik olan oyuncular. Mesela şimdi sakatlıktan döndükten sonra Tony önemli bir oyuncu bizim için. Neticeye katkı yapacak. İlk yarı çok donuk oynadı. Yani oyuna katılım azdı. Ha, takımın oyunu da etkilemiş olabilir. Top kayıpları, rakibi karşılama zaten yoktu. İkinci yarı arada bir yapar diye düşündük. Yine bekledik. Olmayınca değiştirdik. Aynı şekilde ileride dinamizmi var ama oyun ve takım adaptasyonu daimi tam olmadığı için Çam biraz daha dirençli olsa bile yeteri kadar ortalar falan oldu ama etkisi olmadı. Aynı şekilde Simon Banza da bugün oyun olarak yani ona geldiği zaman top yani hücuma çok gelir de pozisyon bulur falan diyebilirsiniz ama daha fazla katkı yapmalıydı. Aynı şekilde ortada da mesela oynayan oyuncularımızda baktığımızda Okay elinden geleni gayet gösterdi ama bir iki pozisyonda ağır kaldı. Kart da gördü. Aynı pozisyonda tekrar kalabilirdi. Çünkü 10 kişi kalmamız zaten bizi daha eksik yapabilirdi. Ozan gayretliydi ama daha iyi top kullanabilirdi. Yani böyle oyuncularımızı tek tek baktığın zaman hepsi daha üst seviyede oynayacak bir oyuncular. Ama bugünkü oyunda O rakibe birebir üstünlüğümüz olmadı. Defansa da mesela çok boş olduğumuz pozisyonları orta sahaya ve öne verirken veremedik yani. Çok kayıp oldu. Son dakikada orta atarken bile orta atmayı beceremedik. Yani topu iyi kullanmazsan, gereksiz koşular yaparsan rakip de senden sana karşı başarılı olup senden daha iyi pozisyonda yakalayabilir. Zaman zaman da Antep'in pozisyonları vardı. Hayır dediğim ya az evvel fizik olarak mesela şimdi Tony'yi biz yani oyuncu olarak yeni bir şey katacak halimiz yok şu anda. Ama Tony'nin de temposuyla işte gitgeliyle ayakta kalıp o topu iyi kullanması lazım. İşte ne bileyim Deniz Draguş'un fizik gücü var ama tekniği kullanmada sıkıntısı var veya oyun görüşünde. İşte Çam çok dinamik, zaman zaman iyi işler yapıyor ama zaman zaman da top kayıpları yapıyor. Dönüyor, top bize pozisyon oluyor. Aynı şey Cihan için de geçerli. Bir bakıyorsun parladı, iyi diyorsun. Netice almadık da geri döndüğü zaman aynı şey onların oyuncuları da mesela beceri olarak iyi işler yaptı. Öndeki oyuncular tutup. Ama bu yetmez. Takımla bütünleşerek olması lazım. Kim orada? Simon Banza'yı söyledim. Top tutması, hücumda etkinliği olacak ama bugün o da beklediğimiz çok altında kaldı. Hücumdakileri söylüyorum. Geridekileri zaten söylüyorum. Çünkü hücuma gittiğiniz zaman bir yetenekli, becerili oyuncuların iş yapması, bir de rakibin çıkmaması gerekiyor. Orada da sıkıntımız var. Yani takım olarak zaten bunların hepsini biliyoruz, çalışıyoruz ama yeterli değil. Zaten bu arada hem dinlendirerek çalışacağız dedik. Öyle yaptık. Maç oynayarak gidiyoruz. Ligde öyle bir lig ki şu anda baktığın zaman kimin ne kadar maç yapacağı belli olmuyor. Bugün iyi oynayan yarın düşebilir. Çünkü oyuncular da sezon başı yaşıyor şu anda. Şimdi şöyle, kadro derinliğinden çok kadrodaki önde olan oyuncuların performansı bizim istediğimiz seviyeye daha getiremedik. Oraya yakalarsak zaten sorun çözülür. Çünkü biz haftada bir maç yapacağız. Şu ara maç değeri olduğu için yani geldiğim ilk günden beri aynı şeyi söylüyorum. Yani 3 maç üst üste oynamak durumundaydık. Ha, bu maçlar bizim için de diğer rakipler için de aynı şekilde yani değeri olan maçları daha geriye atılabilirsiniz, daha iyi olurdu. Çünkü sezon başında üst üste 3 maç yapıyorsanız antrenman programı değişir. Antrenman programı değiştiği zaman, dinlenmeye dönük olduğu zaman henüz hazır olmayan oyuncu hazırlama şansınız yok. Neyse ondan faydalanırsınız yani. Şu anda onu yaşıyoruz ama bunların hepsini ne kadar toplasan topla, en kötü halimizde bile yani en azından son iki maçı almamız gerekiyordu. İyi akşamlar.